Şimdi yapmamız gereken işlem az önce oluşturduğumuz parçanın son halinden itibaren var olan çemberlerin etrafında birer milimetre paso için, finish paso için pay bırakmıştık. Şimdi o payı almamız gerekiyor. İlk önce hadiseye tekrar yukarıdan bakıyorum. Gizlediğim elemanları tekrar çağırmam gerekiyor ve var olan fazlalık elemanlarımı da gizlemem gerekiyor. Bunun için tekrar screen'den Unblank Entity'yi tıklıyorum. İhtiyacım olan elemanları seçiyorum teker teker. Çemberlerin etrafına ihtiyacım var bunun için. Evet. Çağırıyorum. Geride sadece çemberlerin kalmasını istiyorum. O yüzden bunun dışındaki elemanları unblankleyeceğim. Pardon, blankleyeceğim. Blank dedim. İstemediğim fazlalık olan elemanları tekrar seçiyorum. Ve gizliyorum. Gördüğünüz gibi bu işlemi de tamamladık. Şimdi yapmamız gereken işlem kontur komutuyla, kontur bizim zaten vizeden önce kullandığımız bir komuttu. Kontur komutuyla çemberlerin etrafından finish dönmek. Bunun için sağ tıklayıp Mill Toolpath'ten kontur komutunu seçiyorum. Çemberleri seçmem gerekiyor. Seçtiğim sırayla dönüyordu hatırlarsanız. Burada dikkat etmem gereken şey iş parçasının sürekli saat yönünde döndüğünü biliyoruz. Saat yönüne doğru dönerken iş parçası verdiğimiz komut climb mi oluyor, konvansiyonel mi oluyor? Buna biz karar vermeliyiz. Burada okun yönü ve saat yönüne dönen parçaya karşılık okun yönü bize bu işlemin climb olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde burada da climb, burada da climb. Bu oklar yön olarak ters olsaydı, yani dönme yönü olarak bu şekilde değil de diğer yöne doğru dönerek parçayı işleyecek olsaydı konvansiyonel olmuş olacaktı. Burada buna biz karar veriyoruz. OK diyerek devam ediyorum. Yapacağımız işlem kontur. Tool olarak bir tool seçmem gerekiyor. 15'lik tool'u kullanabilirim. Holder olarak BT40'lerden birini seçiyorum. Gördüğünüz gibi ok yönünün her 3 çemberde de ok yönünün sol tarafından talaş kaldırmam gerekiyor. Zaten burada da sol seçili. Depth cut istiyor muyum? İstiyorum. Depth cut istiyorum yine aynı şekilde. 5 mm'de bir depth cut alabilir. Finish kesme 1 mm olsun. Finish adımı da 1 olsun. Lead in lead out değerleri yine %20 olarak girebiliriz.
Ve karşıya yansıtıyoruz aynı şekilde. Multipaso istiyor muyuz? İki tane bir multipaso olmalı. Yani multipasoya çok ihtiyacımız yok aslında. Bir tur dönmesi yeterli olacaktır. Yine de bir multipaso açık olsun. Linking parameters değerlerinden de sıfırdan en zemine kadar eksi 30'a kadar gitmiştik. Eksi 30'a kadar bu işlemi yapabiliriz. OK diyorum ve bitiriyorum. Tekrar Machine Group 1'i tıklıyorum. Olayı trimetrik bakıyorum ve animasyon veriyorum. Gördüğünüz gibi parçayı tamamen bitirmiş olduk. Burada değinmek istediğim bir şey daha var. Animasyonu başa alır, tekrar animasyon verecek olursak. Gördüğünüz gibi burada finish işlemini gerçekleştiriyoruz. Fakat burada havadan bir miktar hareket ediyor. Bakın gördüğünüz gibi iş parçası. Bunun sebebini açıklayayım hemen. Küçük çemberler işlenirken bu iş parçasının havadan başlamasının sebebi bütün çemberler için aynı seviye üzerinden başlamış, seçilmiş olması. Biz bütün bu çemberleri birlikte seçtik. Hepsinin sıfırdan başlayıp eksi 30'a kadar finish işleminin gerçekleşmesini istedik. Burada yaptığımız hata aslında bu bir hata olarak kabul edilebilir. İş parçası yukarıdan başladı çünkü. Büyük çember için sıfırdan başlayıp eksi 30'a kadar işlemesi gerekiyordu. Şuradan parametres'i tıklayarak gösterebilirim. Sıfırdan başlayıp eksi 30'a kadar işlemesi gerekiyor. Doğru ama büyük çemberler için. Küçük çemberler için bu durumun aslında eksi 20 değerinden başlayıp eksi 30'a kadar olması gerekiyordu. Ben üçünü beraber seçtiğim için bu şekilde hareket etti. Siz kendi işlemlerinizde bunu bu şekilde yapmazsanız daha iyi olur.